Günaydın, sabah beş, beş buçuk şu an sabah kalktım. Ee, tren istasyonuna gidiyorum. Biraz erken gideyim ki çok fazla zamanım olsun gezmek için diye düşündüm. Ee, güzel. Şu an dışarıda çok fazla kişi yok doğal olarak. Bakalım Liverpool'da nasıl. <laughs> Yanlış trene bindim. Kısacası beklemem gereken platformda böyle şehirler içinde, yani normal metro gibi falan trenler durmadan gelip gidiyordu. Ben de sabah dalgınlığı falan o istasyonda beklerken gelen <laughs> ilk trene bindim. O da farklı bir yere gidiyormuş. Ee, ilk durakta indik. Burası da buranın böyle köy gibi bir yeri. Bayağı küçük bir yer. Ee, gelecek tren de bizim bineceğimiz tren değil muhtemelen ama tren içerisinde bilet satıyorlar galiba. Ee, bizim gideceğimiz, yani Liverpool'a doğru da giden bir istasyon <laughs> gözüküyor. İnşallah buradan o tarafa gideriz. Yoksa tekrar karşıya geçip dönen biletleri alacağız, gideceğiz. Bakalım. Aynı tren hattı üzerinde birden fazla firma devam ediyor. Biz başka bir firmaya almıştık ama inip aktardığımız yerdeki e, görevli okey dedi, sorun değil dedi. Bindik, yani ekstra bir e, bilet almak durumunda kalmadık. Şu an Liverpool'a indik. İndim, daha bir iki sokak gittim. İlk izlenimimi söylüyorum. Manchester'dan biraz daha büyük bir yer gibi gözüküyor Liverpool. Ee, bunun sebebi de Manchester'da metro yok. Tramvay var. Eskişehir gibi. Liverpool'da metro var. Metro varsa doğal olarak daha büyük olduğunu da söyleyebiliriz. Şöyle.
Bu, gör, bu gördüğünüz meydan e, Bakırköy'ü bilenler bilir. Bakırköy'deki o cadde gibi. Cumhuriyet Caddesi miydi? Öyle bir şeydi galiba. Öyle bir yer. Aslında açık hava A V M'si gibi bir yer. Ama öyle çok da A V M gibi değil. Yani direkt şehrin içi bura. Direkt ortası. Ama genel olarak trafiğe kapalı. Bir e, forum İstanbul gibi açık hava yeri. Şu an geziyoruz. Güzel, oldukça beğendim. Gidiyoruz.
Genel olarak çok fazla Türk restoranı var, onu gördüm. Ee, bu iyi bir şey. Başka yerlerden aç kalmayız en azından. Ee, diğer restoranlardan da Meksika restoranları falan biraz bize yakın, etle, işte acıyla falan idare edenlerden bir tanesi. Ee, güzel. Böyle komple çarşı gibi bir yer yani merkezi. Böyle videoda baş-, bahsettiğim gibi durmadan böyle İstiklal, işte Bakırköy gibi falan. Trafiğe kapalı alan. Güzel, iyi, hoş. İlginç bir yer. Şurası da feribot. Feribotun olduğu yerden karşıya geçiyorlar. Ee, eşyalar Manchester'da kaldı. Eşyaları otelde tuttuk yani. Otelden çıkış yapmadık kısacası. Buraya geldik. Günübirlik geldik. Günübirlik döneceğim. Bakalım. Şimdiki güzelliği hoş ama bir günde iki günde bitiyor bu şehirler. O yüzden çok fazla büyük değil. Öyle düşünebilirsiniz. Böyle bir, bir gün ya da taş çatlasa iki gün ayırdığınızda Londra dışındaki her yere fazlasıyla yeterli. Şu an saat dört. Tekrardan trene bindim. Manchester'a dönüyorum. Zaten öğlene kadar bitmişti ama üç dört saatlik bir bilgisayarda çalışma sürem vardı. Onu tamamladım. Yani çok küçük bir şehir olduğu için öğlene kadar aşağı yukarı bütün sokaklara dolaşmış oluyoruz. Ee, çok fazla da böyle gezecek müze gibi bir ilgi çekici bir yanı da yoktu. O yüzden geri dönüyorum tekrardan Manchester'a. Günün özetini yapıyorum. Sabah kalktım. <laughs> Sabahın köründe trene bindim. Yanlış trene bindim. Köy gibi bir yerde indim. Doğru trene binebilmek için aktarma yaptım. Oradan tekrar gittiğimde Liverpool'da daha kafeler açılmamıştı. Bu kadar erken başladım güne. Liverpool'da gittik bir kafeye, işte oturduk falan, takıldık ettik. Gezdik bayağı detaylı. Sonra iki üç saat falan bilgisayarda çalıştım ettim. Biraz öyle geçtikten sonra da Ne yaptık? En son bir öğlen falan böyle bir milkshake tarzı bir şeyler içtik. En sonunda da döndük. Ve şu an bayağı oyalanmamıza rağmen daha gün batmadı ve akşam yedi. Normalde beş gibi falan bütün, bütün işlerimizi bitirdik. İki şehir. Yani öğleden önce Liverpool, öğleden sonra da Manchester olayını halletmiş olduk. Bayağı küçük ülkeler, yani küçük şehirler bu taraflar. Londra biraz daha büyük. Londra'da bayağı vakit geçirebiliyorsunuz. Hani yürüme anlamında da baştan sona bütün sokakları yürüdüğünüzde sabah iki saatte üç saatte falan şehri bitiriyorsunuz baştan sona. Ee, böyle bakınca güzel. Yani güzel anlamda söylüyorum bunları. Hızlı hızlı gezebiliyorsunuz birçok noktayı. Ee, şimdi geldik. Manchester biraz daha iyiydi bizim için. Otelimiz falan güzeldi. Bir de burada ofisimiz var ya. Ofise gideceğiz, geleceğiz. Bugünü bu şekilde kapatıyoruz. Liverpool tarafında da söylediğim gibi daha büyüktü Manchester'dan. Manchester'da biraz daha küçük. Garip bir şehir ikisi de işte yani. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.